Ne yapıyorsun? Deniz yıldızının elini aldı. Bak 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 ne yapacak şimdi onu. Hii, babası attı orada. Ne yaptın ne yaptın? Nereye attın Aa, deniz ne? yıldızını? Neresiniz? Aa kayada kaldı. Eren sen de mi aldın elini? At denize atın. Denize atın, denize atın. deniz yıldızlarının. Burada işi yok ki çocuklar. Denize atın. Bu meyvenin adını bilen var mı? Kabuk. bunun adı? Ne? <laughs> Pepino. Pepino ne ya? Nerede yetişir <laughs> bu? Peki Devran bu meyvenin adını biliyor musun? Ejderha meyvesi değil. Mango. Devran neymiş? Mango. Mango. Bu meyvenin adı ne? Hayatım. Tamam, Dev tamam, Hayır. Tamam. Salatalık mı? <laughs> Bu meyve bak meyve. Sebze demiyorum. Bu da avokado. Arkadaşlar Devran'la onur ne oynuyor? Bir bakalım mı birlikte? Sesi duyuyor musunuz? Bakın. Ne oynuyorlarmış? <gülüyor> <gülüyor> Aa teacher yakaladı öğretmen seni. Sen teacher öğretmen mi oynuyorsun? Ben açayım mı senin ozmo çilekli kekini? Aha. Ver bakalım. Ayıcıklı galiba. Peki sen ister misin? Hi! sen yiyor musun? Ozmo çilekli kek arkadaşlar. Bunu sizin için yiyorum. Neyi aldı? <laughs> tamam ağlama oğlum dur. tamam oyun parkına girince bir tane daha alacağım size tamam ağlama hadi bakalım.